Oğlum merak edilecek bir şey yok. Evet, doktor ameliyatın başarılı geçtiğini söyledi. Yapma böyle. Bak ablan da üzülür sonra. İyi gerçekten.
Yazık, merak ediyor tabii.
Peki tamam, veriyorum, dur bir dakika. Bülent sesini duymak istiyor. Konuşabilecek misin?
Tabii. Bülent. İyiyim bir tanem. Evet. Yok merak etme. Alçıda evet. Hiçbir şey duymadım. Ağlama Bülent ne olur. Tamam canım. Sen de onlara teşekkür ettiğimi söyle. Matmazel'in haberi yok değil mi? Hayır, sakın haber verme, istemiyorum. Duyar nasılsa. Lütfen söyle Süleyman Efendilere de kimse haber vermesin şimdi ona. Evet öyle istiyorum ben. Hadi ben de seni çok öpüyorum, sana da.
Otursana Peyker. Durma ayakta.
Yok, kalabalık etmeyelim şimdi. Nihat ayıldığını söyleyince bir göreyim dedim Nihal'i.
Ben sana gelemeden sen bana geldin.
Biz çıkalım. Nihal dinlensin.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Buralardayız. Görüşürüz yine.
Kalkınca bebeği görmeye gelirim. Kucağıma alamayacağım ama.
Hadi canım. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun. Hastane yönetimiyle konuştum. Güvenliği artırdılar. Gazetecileri buradan uzak tutuyorlar.
Hilmi Önal'dan bir haber var mı?
Bırak şimdi sen onu. Uyumaya bak. Kendine gel.
Ne oldu canım?
Ne oldu canım? Canın mı yanıyor?
Yok.
Rahat mısın öyle? Yatağa kaldırayım mı?
Böyle iyi.
Serum çok mu yavaş?
Galiba. Ben hemşireyi çağırayım. Bir saniye canım, hemen geliyorum.
Daldı yine.
İyice rahatladı tabii. Ağrısı olmasın da.
Hiç ağrım yok.
Aa, uyumuyor muydun sen?
Arada uyur gibi oluyorum ama duyuyorum konuşmalarınızı.
Tamam canım, uyu sen. Biz sessiz sessiz otururuz burada.
Gidin siz. Nasıl olsa Behlül yanımda.
Olur mu? Biz de yanında olmak istiyoruz.
Bihter nerede? Hala öğrenmedin mi nerede olduğunu? Burada olduğun her dakika bir adım daha uzaklaştıracak onu senden. Bu saçmalığa bir son ver baba lütfen.
Nihal haklı. Biz gidelim artık.
Merak etmeyin beni, Behlül bana bakar.
Bundan eminiz zaten. Hadi canım. Hoşça kal. Nihal sana emanet.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın. İyi geceler.
İyi geceler. İyisin değil mi?
Yüzüğüm nerede?
Ben de.
En çok onu parmağımdan çıkarmak zorunda kaldığım için üzüleceğim.
Diğer parmağına takarsın.
Evet. Seni seviyorum.
Aa, gidiyor musunuz?
Evet, Nihal kalmamızı istemedi. Behlül burada nasıl olsa.
Hı.
Nihal'in yanında konuşmak istemedim ama Hilmi Önal'dan ne haber?
Anlattıklarımın dışında bir şey yok daha. Arıyorlar.
Bir haber alırsan bizi de ara. Lütfen.
Tabii tabii. Merak etmeyin.
İyi geceler.
İyi geceler. Nihal'i merak etmeyin. Ben de buradayım nasılsa.
Nihat, çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim. Bize gelsen de gitme bu saatte çiftliğe.
Yok, gidip üstüm başımı değiştirmem lazım. Sabah gelirim yine. Sen eve mi gidiyorsun? Bihter'i aramayacak mısın? İyi misin? Nihal'in yanında çok sıktın kendini. Sinirlerin gerildi. Toparlan biraz, kendine gel. Sonra Bihter'i ara Adnan. Nihal'in dediği gibi, geçen her dakika aleyhinize işliyor.
Ne diyeceğim ona? Kafamda cevaplanmamış sorular varken nasıl bakacağım yüzüne? Ceza makbuzu gerçekti. Bihter oraya gitti.
Adnan, sen kendini işkence ediyorsun. Bu soruların cevabını ancak Bihter verebilir sana yahut Behlül.
Hazır değilim hiç. Onunla yüz yüze gelmeye cesaretim yok.
Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.